Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Shiba'da düştük, düştük, düştük. Artık e, şöyle bir bakınca e, biraz daha durağan bir döneme e, geçtiğini düşünüyorum. Nasıl düşünüyorum? Çünkü düşüyor, düştü, düştü. Fakat hacimde e, biraz artış var. Yani bu ne demek oluyor? Talep, Shiba'ya talep artmaya başladı. Bu düşüşte demek ki alımlar olmaya başladı ve sıklaştı. Bu da e, hacimdeki artışın e, sebebi olarak görüyorum. Bu güzel bir şey. Niye güzel bir şey? E, haldır küldür düşüyorduk. Biraz daha düşmenin yavaşlayacağı anlamına geliyor hacim artışı arkadaşlar. Bu her zaman böyledir. Hacim şu an e, Shiba'da artmış durumda. Güzel bir şey. Çünkü o zaman Shiba'ya e, talep arttı demek oluyor bu. Şu an bunu gözlemliyorum. Bu saatlerde bunu gözlemliyorum arkadaşlar. <clears throat> Peki dün neden e, almadın derseniz. Bugün e, dün e, açıklamalarımı dünkü videoda da yaptım. Bugün öğlen attığım, dışarıda attığım videoda da yaptım arkadaşlar. Bugün ise şimdiki şu saatte attığım videoda hacim artışı görüyorum. Bu da bizim için gerçekten sevindirici bir şey. Peki alsat yapar mısın? Elindekileri sattın mı? Hayır, elimdekileri satmadım. Bunu daha önce dedim. Bunu yorumlardan çok soran kişi var. Elindekini sattın mı? Sa- <clears throat> Bazıları da sattığımı zannediyor garip garip. Hayır, satmadım. Ben çünkü Shiba'yı ta beş yüz altı yüz seviyelerinden almıştım. Niye satayım arkadaşlar? Satmadım, duruyor. Zaten daha önce de demiştim iki üç yıl elimde tutacağım kısım diye. Bir de alsat yaptığım kısım var diye. Alsat için de e, bayağı bir beklemiştim. Şu an düşünebilirim gibi, bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar bizim için en önemli unsur Bitcoin. Gerçekten Bitcoin önemli bir unsur. Gerçekten önemli. Bitcoin de altmış bin doları bir türlü kıramadık. Bizim için çok önemli bir şey. Çünkü Bitcoin'in altmış bin üstü atması boğa koşusunun temel şeyi. O yüzden ama Shiba'da güzel haber var mı? Bakın bu haberi gördüm. Haberi değil. Zaten görünen bir şey. E, hacimde e, artış var. Bu da Shiba'ya talep olduğunu gösteriyor ve Shiba'da e, tüm kaynaklarda, verilerde, haber kaynaklarında okuyabilirsiniz. Yabancı kaynaklarda burada Shiba'nın e, ilk etapta seksene çıkması, yani seksen bine çıkması bekleniyor. Fakat dediğimiz gibi işler ters giderse, ki işlerin tersini de Bitcoin belirleyecek arkadaşlar. Umarım Bitcoin'de de e, boğa koşusuna e, boğa koşusu yani altmış bin dolar kırılır da inşallah aydınlık günler Shiba için bizi bekler arkadaşlar. Shiba için de gerekli e, tüm haberleri sizle paylaşacağımı, sürekli e, buradan bildirim yapacağımı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Instagram e, linkimi de açıklama kısmına koyuyorum. Ekleyen arkadaşlar ekleyebilir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepiniz ayrı ayrı seviliyorsunuz.